Merhabalar, Long Story Short kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda BIST 30 şirketlerinin detaylı bir çarpan analizini yapmaya çalışacağız. Klasikleşmiş çarpanlardan ziyade bunları biraz daha farklı yorumlayabileceğimiz, daha az kullanılan çarpanlara da işin içine dahil ederek bir analiz, bir bakış açısı sunmaya çalışacağız. Şimdi burada BIST 30 şirketlerini görüyorsunuz liste halinde. Burada sadece bankalar ve de eksi kar, yani kar, net kar yazamadığı için Pegasus yok bu listede. Pegasus şirketi ve de bankalar dışında bütün şirketlerimiz mevcut. Bankaları da olmamasının sebebi FD FAVÖK çarpanının bankalarda oluşmamış olması. Çünkü biz bugün burada FD FAVÖK çarpanını da kullanacağız. O yüzden onları da araştırma kapsamına almadım. 24 tane şirketimiz var. Burada ödenmiş sermaye, FAVÖK ve piyasa değeri gibi rakamları görüyorsunuz. Bunları ben çarpan hesaplattırmak için de kullandım. Bizim çarpan analizimizde pek bir önemi yok şu an konuşacaklarımızın üzerine. O yüzden bu sütunları gizleyeceğim. Sadece geriye çarpanlarımız ve borç oranlarımız kalsın istiyorum. Şimdi burada FK ve FD FAVÖK çarpanlarımız var. Bunlar zaten genel geçer kullanılan çarpanlar. Ama ben diğer taraftan esas faaliyet karını da işin içinde bir görmek istedim. Yani fiyat kazanç oranı nedir? Piyasa değeri bölü yıllıklandırılmış net kardır aslında. O zaman piyasa değeri bölü esas faaliyet karı, yıllıklandırılmış esas faaliyet karı da, yani bu net kar üzerinden değil de esas faaliyet karı üzerinden FK'ya bakalım demek. Bu neden bunu istiyorum? Tek seferlik bazı net karda oluşabilecek pozitif seyri göz ardı ederek esas faaliyetlerinden şirketlerin nasıl olduğunu bir açıkça görelim istiyorum. Yine FD FAVÖK'te de FD FAVÖK çarpanında da şirketin borç durumu da işin içine giriyor. Yani eğer şirket borçluysa veya net nakit pozisyondaysa o da işin içerisine giriyor. Ben bunu da göz ardı etmek istedim. Direkt borcu işin içinden çıkaralım. Sadece piyasa değeri üzerinden bakalım. Piyasa değeri bölü FAVÖK üzerinden bakalım istedim. Yani bugün benim için önemli olan asıl çarpanlar PD bölü EFK, PD bölü FAVÖK. Bunların da tabii abileri olan FD FAVÖK ve FK ile olan ilişkilerini anlamaya çalışacağız. Mesela burada sarıyla doldurduğum yerler benim ilgimi çeken yerler. Hemen Vestel'den başlayayım. Başlamadan önce şunu söylemek isterim. Bu video biraz geç kaldı. 10 Ocak kapanış fiyatları üzerinden çekilen bir video ve yapılan bir araştırma. Fakat tabii bu bir haftalık süreçte çok ciddi bir büyük fiyat hareketi olmadığı için halen daha geçerli koruyacağını düşündüğüm bir araştırma. Şimdi Vestel'le başlayalım. Zaten çok düşük çarpanlarla fiyatlanıyor türlü sebeplerden ötürü. Peki bir de esas faaliyet karına göre baktığımız zaman çok daha çarpanın aşağıya doğru düştüğünü, yani net karın bir şekilde baskılandığını, aslında esas faaliyetlerde durumun daha da iyi olduğunu görebiliyoruz. Yine aynı şekilde borçlu bir pozisyonda, makul bir borçlu pozisyonda borcu göz ardı ettiğimiz zaman, ki bu 1.82'lik net borç bölü FAVÖK oranından göz ardı edilebilecek bir yapı. Piyasa değeri bölü FAVÖK'e baktığımızda da yine 2.24 gibi bir çarpanla, yani şöyle o kaldıraç oranları ve finansal borç oranına baktığımızda çok da afaki bir durum olmadığına göre, yani bu çarpanlarla bir gözlem yaptığımızda Vestel'in ucuzluğuna, iskontoluluğuna daha da farklı bakmak istiyoruz. Peki ikinci sırada Türk Hava Yolları. Lütfen buraya dikkat ediniz. Şuraya bakar mısınız? FD FAVÖK 7.6. Şu haliyle bile FD FAVÖK'ün uygun olduğunu söyleyebiliriz belki ama yüksek bir borçluluk oranı var. Özellikle finansal borcu. Ama sonuçta şöyle de düşünebiliriz. Yani bu Türk Hava Yolları çok iyi yönetilen güzide bir şirketimiz. Ülkenin amiral gemilerinden birisi. Yani bu borcun bir şekilde azalacağını ve şirket tarafından kapatılacağını düşündüğünüzde ve bu açıdan bakarak PD FAVÖK'üne baktığınızda, yani borcu göz ardı ederek baktığınızda burada 1.82'lik bir oranla inanılmaz bir uygun fiyatlandığını görebiliyorsunuz. Yine Turkcell'in FK'sına göre esas faaliyetlerindeki FK'sının daha düşük olduğunu görebiliyorsunuz. Bir de mesela Tekfen'e bakalım. Tekfen'de durum biraz daha farklı. Bu net nakit pozisyonda, yani kasamızda para var. Dolayısıyla FD FAVÖK aslında 6.32 gibi düşük bir rakamla gözükürken bu net nakitleri göz ardı edersek, yani kasada duran parayı göz ardı edersek piyasa değeri bölü FAVÖK'ün yükseldiğini, 7 seviyelerine geldiğini düşünüyorsunuz. Bunu aynı şekilde Kozal'da görebilirsiniz. Bakın Kozal'da çok ciddi bir şurada görüyorsunuz net borç bölü FAVÖK eksi 3.77. Çok ciddi bir net nakit pozisyonunda. Dolayısıyla FD FAVÖK'e baktığınızda 5.86 gayet uygun gibi gözüküyor ama bu net nakiti göz ardı ettiğimizde PD FAVÖK çarpanında ise 9'luk bir rakama çıkıyor. Yani baktığınızda da Kozal aslında belki iskontolu değil ederinde fiyatlanıyor gibi bir durum oluşabiliyor bu açıdan bakıldığında. Keza aynı şekilde net nakit pozisyonda olan Dohol'de de burada PD FAVÖK çarpanının yükseldiğini görebiliyorsunuz. Türk Telekom'a bakalım. Türk Telekom'da esas faaliyet karına göre baktığımızda çarpanlar daha da aşağıya iniyor. Borcu makul seviyedeki borcu göz ardı ettiğimizde çarpanlar daha da aşağıya iniyor. Tüpraş'taki fark mesela FK değeri 20'lerde olmasına rağmen esas faaliyet karı işin içine girdiği zaman piyasa değeri böyle esas faaliyet karında 8'lere kadar gidiyor. Yani ne kadar da iskontolu fiyatlanabildiğini görüyorsunuz. Uzun süredir iskontolu fiyatlanan, iştiraklerine göre iskontolu fiyatlanan Koç Holding ve Sabancı Holding'e baktığımızda Koçol esas faaliyetlerine göre bakın nasıl bir iskonto gözüküyor burada. Yine aynı şekilde PD FAVÖK değerinde nasıl düşüyor. Zaten Sabancı Holding ucuzluk aradığımızda borsanın en ucuz hisselerinden olmasına rağmen son dönemde yine burada çarpanların esas faaliyet karına göre ve de PD FAVÖK'e göre ne kadar daha uygun hale geldiğini görüyorsunuz. Yani bu örnekler bakın Arçelik'te de yine 10 liralarda 10 FK'larda ama esas faaliyetlerini düşündüğümüzde çok daha uygun. Yine BİMAŞ esas faaliyetlerinde de PD FAVÖK'ünde de daha uygun bir çarpan görebiliyorsunuz. Yani bu farklı bir bakış açısı katmaya çalıştım. Net nakit pozisyonunda olana da net borç pozisyonunda olan için de çarpanlara farklı bir bakış açısı katmaya çalıştım. Böyle bir çalışma yaptım. Umarım sizler için faydalı olabilmiştir. Bu çalışmayı da videonun altında paylaşacağım sizlerle. Kesinlikle bir al sat tut ve yatırım tavsiyesi değildir. Farklı bir bakış açısı sunmak, farklı bir projeksiyon ortaya koymak için yapılmış bir çalışmadır. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. İyi akşamlar.